Eğer bu maçı düzgün bir şekilde oynarsan Mert, seni ödüllendireceğim.
Mert, eğer doğru düzgün maç yaparsan seni ödüllendireceğim.
Ama eğer Kaan'la birlikte kötü bir şekilde oynarsanız sonsuza kadar hapse gireceksiniz.
Ama eğer yanlış maç yaparsan hapishanede sonsuza kadar kalacaksın. Maalesef güzel oldu.
Ne oldu? Bir şey, bir şey mi oldu?
Şey, futbol maçı yapalım mı?
E, yapalım, neden?
Ee, eğlencesine. Tamam mı?
Tamam, tamam.
Hadi gel.
Düzgün oynamamız gerekiyor mu yani falan?
Evet.
Tamam yani saygıyla oynayalım. O zaman e, abi o zaman ne yapalım biliyor musun?
Tamam.
E, bu kale benim olsun.
Evet.
Bu kale de senin olsun.
Tamam. Ben başlayayım. Başladım. Gol! bir sıfır.
Ya!
Yeah! Kaan'ın gol yok. Crossbar. Ve kendi kaleme.
Dur!
Gol! iki sıfır.
Ya! Dur.
Ya oğlum. Nerede ya?
Kaan, Kaan hapiste. Ve sırada şimdi sen gireceksin.
Ne? Hayır. O, uyan lan, uyan.
Ne oldu?
Burası neresi oğlum?
E, ben ilk buraya gelmiştim gibi hatırlıyorum.
E tamam da e, ben gelmemiştim ki buraya.
E, ben...
Aa, evet, en son bir ka- donlu kafa biz, benimle konuşmuştu.
O kim? Hayır. Ben en son maç yapıyordum. Sen gol atmıştın. E, sonra ben buraya ışınlandım. Bir şey oldu.
Ne?
Senin üzerine şut çektiğimde bir şey oldu.
Hmm, ben de o sırada yani
O sırada sen de başka bir dünyaya falan mı gittin yani?
bilmiyorum. Şimdi e, bu hapishaneden kaçmanın yolunu bulmalıyız.
Tamam. Ama yanlar kapalı.
E, o zaman e,
Oha, burada bir kitap var. Ve biz hapishanedeyiz kanka. Yani buraya bir kitap ışınlandı.
evet.
Sanırım bunu almamız gerekiyor. Çünkü buradan gel bir okuyalım.
Evet, bunu bir okuyalım.
Diyor ki, diyor ki parkur yap. Sonra Rubik's küpü çöz. Sonrası bilinmiyor. Ay, nasıl efsane bir şeymiş ya. Hakikaten çok merak ediyorum.
Şimdi şuradan şöyle geçelim.
Şuradan geçmemiz lazım. Aa bak Mert, burası kapalı. Burası kapalı. Senin parkur yapmamız gerekiyor.
Evet. Hadi diğer mindere gel.
Oh. Ah, burada küp var. Ondan bir tane çöz diyordu değil mi?
Evet.
Biraz zor oldu.
Ay. Sence yapabilir miyim? Oh, yaptım. Tamam. Şimdi bir şey, bir şey açılması lazım. Abi burada bir tane kitap, kitap var. Diyor ki çünkü bir daha çöz. Sonra bir erkekleri atla. Sonrası maalesef bilmiyor. Anlaşıldı. Bir daha çözmemiz lazım. Mert sen mi çöz ben mi çözeyim?
Sen çöz. Ben çözmüyorum.
Tamam. Tamam yaptım. Tamam. Aha burada bir şey açıldı.
Evet ben...
Burada bir şey açıldı. Buradan buraya atlamamız biraz zor olacak değil mi?
Evet.
Ay.
Şimdi...
Abi bu ne ya? Gel buraya. Gel. Tuttum seni.
Gel.
Tamam. Abi kanka baksana burada ne yazıyor? Mert'in eline bir şey ışınlandı yazıyor.
O, o bu ne lan?
Ne? Süper güç kullanılır yazıyor. Yani ben bunu böyle sıktığımda bir şey mi olacak? Ben bunu sıktığımda bir şey oldu buraya. Biz buraya gelmişiz oğlum.
Aa, evet.
Ve orada bir kitap var.
Tamam hemen o kitaba ulaşalım bak.
Ama parkur ah, ah, parkur yapmamız gerekiyor.
Aa düşüyordum. Aa düşüyordum. Oğlum bu parkur çok güzel.
Ah, ah, ah. Ah. Gel ben, gelmen lazım. Oraya giremezsin burada. Burada buraya geldiğinde baştan alıyorlar. Gel, gel buraya. Gel. Tuttum seni.
Oh, oh.
Tuttum seni. Bravo.
Tamam. Şimdi o kitaba gelelim.
Bir saniye ben de geliyorum. Tamam.
Şimdi oku.
Diyor ki, diyor ki bir daha sık. Abi bu sefer bir.
Sıktığında durdur.
Abi burası ne olacak ya? Bilemiyorum ki. Ya aklım Abi bitirdik sanırım.
Ee, bana ver, ben yapabilirim. Burası ne lan? Baba. Evet bitirdik.
Vay be. Hadi gel birlikte kaldıralım. Bir, iki, üç.
Yeah.
Yay!